Bugün İBB Kültür Sanat'ta Serdar Gökalp'le birlikteyiz. Serdar Gökalp geçtiğimiz günlerde vizyona giren filmini anlatıyor.
Benimle evlenir misin Ayşe?
Ben de dolmuşa bindim.
Dolmuş.
Evet, oturarak geldim hem de.
Yavaş. Arkadaşlarım sözlüğüm neredeler?
Serdar olmuyor. Senin esprilerine bayılıyorum ama sonra ilgilenmişim. İşim gücüm var, tamam mı?
Filmin hikayesi yine ben, bir Serdar var, radyocu yine, işte telefon şakaları yapıyor. Yani gerçek hayatta olmuş olduğum gibi çok kendi hayatımla alakalı bir değişiklik yok. Ama şu zamana kadar hani aslında bir cevap niteliğinde bu film. Bana hep şey demişlerdi mesela, ya sana işte hiç şaka yapmadılar mı, sana hiç şaka yapmadılar mı? Bu filmin komple kendisini bir şaka olarak düşünebilirsiniz. Telefon şakaları yapan bir adam var. Kız arkadaşı var. Kız arkadaşına bir şaka yapıyor. Kız arkadaşı intikam almaya çalışıyor. Devamını anlatmayayım çünkü intikamı alamıyor. Ama nasıl alamıyor? Bunu filmde seyrederlerse çok daha mutlu olurum. Erol kasadaki emaneti istiyor.
Belki senin şu müdüre hanım yardımcı olur bize Serdar'a.
Serdar Beyciğim, sözünüzün bu kadar sinirli olduğundan bahsetmemiştiniz.
Biraz çünkü şey yani üstüne çok uğraştık. Yani nasıl yapalım, ne edelim? Çünkü telefon şakaları yapan bir adam var. Şakalarıyla tanınıyor. İnsanlara şaka yapıyor ama bu adama hiç şaka yapılmadı mı acaba? İşte bunun cevabı bu filmde. Son Şaka filminde.
Meşhur radyocu Serdar Gökalp.
Filmin ortaya çıkması, bir komedi filmi yapma isteğimiz vardı zaten. Çok uzun zamandır vardı. Aklımızda farklı birkaç tane hikaye vardı aslında. Yani benim aklımda farklı birkaç hikaye vardı. Bu filmi daha öncesinde çekecektik biz fakat çok üzücü olaylar yaşadık memlekette. Bu sebepten dolayı erteledik. Bu erteleme de öyle kısa bir erteleme değil. Yani yıllar sürdü bunun ertelemesi. Birkaç sene erteledik biz bu filmi. Sonra Tu Yapım'da, yapım şirketimizde konuşurken şöyle mi olsa böyle mi olsa derken not ala ala oluşturduk bu filmi. Denedik, deneme çekimleri yaptık. Mesela daha hiçbir oyuncusu belli değildi. Biz her hafta deneme çekimine gidiyorduk. Çok çalıştık. Yani film öncesinde filmden daha çok çalıştık diyebilirim yani. Film setinde. Abi senin bu ayak topal değil miydi?
Arkadaşlarım değil de bunu merak ettim.
Arkadaşlarım sözlüğüm neredeler? Hikaye bana ait, senaryo Fatih Mutlu'ya ait. Ama Fatih Mutlu bu senaryoyu yazmadan önce 9 ay boyunca bir fiil her gece beni dinledi. Ya ben hikaye olarak teslim ettim. Senaryolaştırma kısmı Fatih Mutlu'ya ait. Ben hep şey söylüyorum. Yani ben yazsam böyle yazarmışım zaten. Cümleler, kelimeler falan hep benimmiş gibi. Yani sanki ben yazmışım gibi. Onun için bir kere daha kalemine sağlık Fatih'im.
Dalıyoruz.
3, 3, 3.
Sakin olun, güvendeyiz.